Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi köpeklerin koyun yemeğini vereceğiz. Şimdi yavaştan başlayalım. Köpeklerimizin ekmeğini verelim. Arkadaşlar görüyorsunuz aslan yemeğini yiyecek. Tamam hadi afiyet olsun. Al oğlum. Aferin benim oğluma. Ayşe şimdi köpeğimizin evi çok pis olmuş. Pisliklerini fazla yapmışlar. Biliyorsunuz arkadaşlar aslan olduğu için salamıyorum köpeklerimi. Aslanı boğarlar diye salamıyorum. İnşallah evi bittiği zaman evine koyup ondan sonra salacağım bunları. Sonu hepsini salacağım. İnşallah. Şu ekmeği de Leo'muza verelim arkadaşlar. Al lan. Hadi afiyet olsun. Ayşe paşa da yiyor. Ayşe bu paşa da yiyor. Afiyet olsun oğlum. Yiyor oğlum, yiyor, yiyor. Ayşe aslan da yiyor. Ayşe görüyorsunuz aslan da yiyor. Yavaş yavaş kilo alıyor arkadaşlar. Bize yavaştan koyulan yemeğini verelim arkadaşlar. Böyle yeter arkadaşlar. Şimdi yemden vereceğiz.
Şöyle. Ha. Şöyle bir avuç alalım. Nasıl kova ya? Ayşe fazla veriyorum ki güzel güzel kilo, kilo alsınlar. Ayşe aslan yemeğini bitirmiş. Aferin lan. Dur oğlum, dur dur. Gir gir gir. Evine gel aslanım. Aslanlarım benim, gel. Gel. Şşt. Ayşe görüyorsunuz yemeklerini yiyorlar. Ayşe küçük kuzuya bak ya, maşallah maşallah. Allah'ım nazarlardan saklasın seni. Bakın Ayşe çok ay gibi oluyor maşallah maşallah. Lan vereceğiz, korkma ya, açtan gebermeyeceksin. Maşallah yiyorlar ya. Şuna bir bak ya, maşallah ya. Onlar iyisin Ayşe, ben de koçun yemeğini hazırlayayım. Ayşe inşallah aslan evi yapıldığı zaman onu kafesine atacağız. Paşa, Paşa, Leo onları salacağız İnşallah. Ayşe aslan da yabancıya set oldu. Buraya kim gelirse gelsin havlıyor. Sen adamı adamı parçalayacak gibi havlıyor.
Her şey iyi olur. Aslan yabancıya şey olsun, set olsun ki evimize hırsız olsun, şeyler girmesin diye. Ayrıca eski zamanda bana havlamıyordu. Biliyorsunuz hayvan ölü gibi yatıyordu. Yemeğini veriyoruz, veriyoruz. Bakın hayvan şey oluyor. Kendini toplamaya başlıyor. Vahşi olmaya da başlıyor. Tamam koç, sus ya. Ayrıca koç da şey diyor, ben açıktım hadi hızlı ol diyor. Senin videonla uğraşamam diyor. Koça fazla verelim. Ayrıca onlar gibi vereceğim şimdi. Ulan dökülüyor ya. Yemin yine afiyet hatıra. Her şey bekleyin. Şu kamerayı şöyle bir yere koyayım. Yemi şöyle koyayım da. Yavaştan dökelim. Koç bunu güzel güzel yer. Şöyle yapalım arkadaşlar, dökme, dökülmesin. Şşş. Arkadaşlar, Maho, Maho geldi. Aslan ona kilitlendi. Ayşe şimdi sorular olacak. Sen aslanı boğuşturmak için mi alıyorsun? Böyle bu hayvanlarla boğuşturmak için mi alıyorsunuz? Yok. Ayşe boğuşturmak için almıyorum. Biliyorsunuz bende çok hayvan sevgisi var. Ben hayvanlarımı çok seviyorum. Ye bakayım maşallah ya. Ye ye korkma ye ye.
Şöyle karıştıralım ki arkadaşlar yesinler güzel güzel. Şu küçücük kuzuya baksana ya. İştahı da aç maşallah ya. Kilosu da iyi arkadaşlar. Ya hadi yiyin. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı da beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun.